Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle damacana borusunun temizliğini konuşacağız. Ee, arkadaşlar bu konu oldukça önemli ve hassas bir konu. Neden diyeceksiniz? Bu görmüş olduğunuz elimdeki damacana borusu bütün bakterileri içinde barındırabilecek bir boru. Neden? Bir ağzı açık. Çünkü şöyle söyleyeyim, çoğunun kapatma işlemini yapmıyoruz. Genelde hep ağzı açık kalıyor. Öyle görüyorum ben kimin evine gidersem. Çok dikkatli olanlarımız sürekli kapatıyorlar. Oradan hava almıyor. İki, borunun içi sürekli nemli. E şimdi ağız açık. Eğer ortam kirliyse buradan havayı alıyor. E, bize su vermek için ne yapıyor pompa? Çekiyor, yükleme yapıyor. E şimdi öyle olunca dışarıda kirli hava bu görmüş olduğunuz haznede birikiyor. Sonunda çeşitli hastalıklarla karşımıza çıkıyor. Şimdi bunun inanılmaz basit bir temizliği var. Ee, aslında bu temizliği on beş yirmi günde bir yapmak gerekiyor. Ama ben şöyle söyleyeyim, ayda bir anca yapıyorum. Yani burada yalan söylemek istemiyorum size. Borumu şöylece ben bir çıkardım, ko- şuraya koydum. Sonrasında şöyle bir sürahi gibi bir şeye ihtiyacınız var. Eğer böyle bir şeyiniz yoksa derin bir kap da olabilir. İçine su koyup çekebileceğiniz. Şimdi bu kabın içerisine arkadaşlar benim çok klasik, yani bu temizlik videolarımın hepsinde kullandığım bir beyaz sirkem var. Bilmeyenler için şöyle tekrar göstereyim. Ben bunu A yüz bir'den alıyorum. Normal sirke de olabilir bu arada. Yarım çay bardağı beyaz sirkeyi kabınıza boşaltıyorsunuz. Bu kadar. Sonra üzerine yine temizlik malzemelerinin vazgeçilmezi. O da ne? Karbonat. Herhangi bir marka olabilir. Hiç fark etmez. Onu da şöyle bir tatlı kaşığı karbonatı koydunuz. Ve üzerine çok güzel limonum var, bakın. Yeşil yeşil. Şöyle birazcık limon damlatın. Mükemmel bir karışım. Bunun üzerine de kaynamış suyunuzu ilave ediyorsunuz arkadaşlar. Bakın yöntem bu kadar basit. Kaynamış suyunuzu kabınızın işte neresine kadar ilave edebilirseniz edin. Bu miktar yeterlidir. Sonra şu kaşığınızı alın, şöyle bir Karıştırın. Şimdi asıl bomba buradan sonra geliyor. Kullanacağım malzemeler bu kadar. Yani bu malzemelerle bu bakterilerden korunabiliyoruz. Şimdi bunu böyle aldım. Ama bunu kameram çekemeyecek. Ee, bunu kamerada çok güzel gösteremeyeceğim size arkadaşlar. Şimdi bunu böyle aldım. Önüne de şu kabı koydum. Ee, benim pompam pilli pompalardan arkadaşlar. Basmalıysa bunu basarak yerde yapmanızı tavsiye ederim. Ee, üst zeminlerde birazcık daha zor oluyor. Şimdi basıyorum. Amaç burada bakın içerideki pisliği oradan alıyor ve diğer kaba yüklüyor. Kabın içini size göstereceğim. Şok olacaksınız. Zaten bir koku geliyor, böyle yosunumsu bir koku. Evet, suyunuz bitti. Artık çekemiyor. Şimdi aldım bunu kenara. Size göstermek istiyorum. Bakar mısınız içine? Görebiliyor musunuz? İçerisindeki minik minik böyle siyah, yeşil bir şeyler birikmiş ve bu bir aylık birikim. Düşünün. Bunu bu şekilde yaptım. Şimdi bu suyumu alıyorum, bir döküyorum. Şöyle çalkalayayım. Şimdi bu suyu döktükten sonra arkadaşlar tekrar bunu böyle aldım. Bunu kenara koydum. Şimdi şurada yine temiz suyum var. İçme suyu olmasına özen gösterin lütfen. İçme suyu olmazsa e, içerisinde klor, kireç barındırabiliyor. Son kez şimdi bu temiz su. İçerisinde biraz önceki karışım yok. Biraz önceki karışım borunun içini aldı. Böylece bir temizledi. Şimdi bu temiz suyla en son sirkeli, e, o limonlu hani kokusu kalmasın diye son en sonki aşamadayız. En sonki temizlikteyiz. Şimdi bunu alıyoruz. Bakın ta ki bu işlemi hiçbir pütür içinde kalmayana kadar yapacağım. Bu devir daim işlemini. En son evet, görmüş olduğunuz gibi en sonki temizleme suyumla da aldım. Bu suya bakıyorum. Bakın bu suda hiçbir şey yok. Çünkü biraz önce sirkeli, limonlu, karbonatlı suyunuz sizin damacanın içindeki bütün o her şeyi, pisliği aldı. Peki bu aşamadan sonra damacanın dışını nasıl temizleyebilirsiniz? Bu boru kısmının temizliği de çok önemli.
Şimdi borunun dış kısmının temizliği nasıl yapılıyor? Şimdi iç kısmı hallettik arkadaşlar. Şimdi borunun dış kısmı için yine birazcık suyumu kabıma aldım. Üzerine şöyle birkaç damla sirkeden damlatıyorum. Bu mikrofiber bezim sadece bunun için kullanıyorum. Başka hiçbir şeyde kullanmıyorum. Bence siz de bir tane bu damacana temizliği için köşeye küçük bir bez ayırın derim. Temizledikten sonra bunu da muhakkak dezenfekte edin. Başka hiçbir şey için kullanmayın. Şimdi bu mikrofiber bezimi aldım. Şöyle sirkeli suyumda güzelce sıktım. Şu boruyu sirkeli suyla güzelce temizliyorum. Şimdi bunun içini de arkadaşlar, şimdi benim damacanı, damacanamın e, bu boru kısmının içinde baktığımda hiçbir tortu yok. Ama eğer yeşilimsi tortular varsa kullanılmayan bir diş fırçası yardımıyla e, bunun içini şöyle güzelce temizleyebilirsiniz. Temiz, kullanılmayan bir diş fırçası bu işi görecektir. Evet, damacana temizliğimiz bitmek üzere. Şimdi parçalarını tekrar yerlerine yerleştiriyorum. Ee, yine suyumu aldım. Şöyle. Önüne bir plastik. En son aşamadayım artık. Çünkü e, takacağım bunu damacanama. En son aşamada sadece saf su kullanıyorsunuz. Saf suyu en son borudan tekrar geçiriyorsunuz. Ve artık damacana temizliğiniz bitmiş oluyor arkadaşlar. Bu arada pilli pompa kullanmanın avantajlarını soracak olursanız çok avantajı var. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Daha önce hep ben basmalı kullanıyordum. Ama pilli pompa da gerçekten oldukça avantajlı. Özellikle damacananın altına çay yapacağımda kettle'ın altına koyuyorum. Ve e, orada doluyor mesela ben başka bir iş yaparken. E, üzerine basmanıza gerek yok. O yüzden tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, damacana pompası temizliği videom bu kadardı. Umarım sizlere faydası olmuştur. Ben çok önemsiyorum. Çünkü vücudumuza giren her şey aslında bizim dikkat etmemiz gereken şeylerin en başında geliyor. E, su içiyoruz. E, su hayatımız için gerçekten çok önemli. E, ve e, hazır su içiyorsak eğer bu hazır suydan en üst düzeyde faydalanmamız gerekiyor. Bu yüzden de bu borunun temiz olması aslında vücudumuza e, aldığımız suyun da o kadar hijyenik olması anlamına geliyor.
E, bu arada su sebili almayı düşünüyorum. Bunun hakkında fikri olan varsa ve bana yazarsa e, çok memnun kalacağım arkadaşlar. E, hay-, özellikle hangi marka alacağım konusunda birçok araştırma yaptım ama karar veremedim. E, su sebili kullananlar, e, bunun özellikle avantajları ve dezavantajları hakkında bana yorumlarınızda birkaç, e, öneride bulunursanız çok sevinirim. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizlere de faydalı bir video olmuştur. E, lütfen yorumlarınızı benden esirgemeyin ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.